Tamam.
Gelin gelin hadi vur.
Ee, biz neler yapacağız acaba? Tahmin eden var mı? Biz boyaları gösterelim size. Bakın boyaları.
Önümüzde boyacak var.
Bu proje kapsamında e, köy okullarımızdan on tanesine geziler düzenlenecek. Bunlardan şu ana kadar altı tanesini gerçekleştirdik. Yedincisindeyiz şu an, Yontukyazı köyümüzdeyiz. E, İlkokul ve ortaokulda etkinliklerimiz oldu. Bu kapsamda çocuklarımızın etkinlikleri oldu. Yiyecek içecek hizmetleri bölümümüz kokteyller hazırladı. Yiyecekler hazırladı. Çocuklarımıza sunumlar yaptılar. Bir okul müdürü olarak ben de eğleniyorum. Ee, mesleğimi severek yaptığımı hissediyorum ve bu beni mutlu ediyor. Köy okullarımızda da bir bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Onları da bir şekilde mutlu edip eğitime daha çok katmaya çalışıyoruz diyeyim.
Bugün Yontukyazı İlkokulu'na gelip hem ortaokul öğrencileriyle hem ilkokul öğrencilerinin hem yüzlerini boyadık, hem e, sanat etkinlikleri yaptık, boyama çalışmaları yaptık. Daha sonra hep birlikte müzik etkinlikleri açıp müzik eşliğinde şarkılar söyledik çocuklarla beraber. Öğrencilerim de e, tecrübelerini e, burada aslında uygulama şansı buldu. Çocuklar için de çok mutlu olduklarını düşünüyoruz.
Bir yandan çocukları eğitmek, bir yandan da e, çocukları eğlendirmek amacımız. Çocuklar da sevindi, biz de sevindik.
Sanatsal çalışmalar, yüz boyamaları ve en sonunda da müzikle çok güzel vakit geçirdik ve eğlendik. Onlara bu yaptıkları etkinlikten dolayı teşekkür ederiz.
Oğlum bir Muhammed Hoca bir fotoğraf çek.